Merhaba, ben Suruç Halk Eğitimi Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Dılbahar Tosun. Bu dersimizde mıknatısların günlük yaşamdaki kullanım alanlarına örnekler verir kazanımını birlikte işleyeceğiz. İlk olarak size bir sorum var. Mıknatıs nedir? Bununla ilgili cevaplarınızı videoyu bu kısımda durdurup verebilirsiniz. Şimdi benim cevabımı görelim. Demir, kobalt ve nikelden yapılan ya da bu maddeleri içeren cisimleri temas gerektirmeden çeken maddelere mıknatıs adı verilir. Biz genellikle mıknatısın yalnızca demiri çektiğini düşünürüz ama mıknatıs demirin yanında kobalt ve nikeli de çeker. Mıknatıslar farklı şekillerde ve boyutlarda olabilirler. Mıknatıslar şekillerine göre halka mıknatıs, U mıknatıs, atnalı mıknatıs ve çubuk mıknatıs olarak isimlendirilir. Mıknatıslar kuzey ve güney olmak üzere iki kutba sahiptir. Kuzey ucu N harfi ile, güney ucu ise S harfi ile gösterilir. Mıknatıslar her zaman çift kutupludur. Yani bir mıknatıs ortadan ikiye bölünürse tek bir kutup elde edilmez. Yeni oluşan mıknatıs parçaları da N ve S olmak üzere iki ayrı kutba sahiptir. Mıknatısların zıt kutupları birbirlerine yaklaştırıldıklarında mıknatıslar birbirini çekerler. Aynı kutuplar birbirlerine yaklaştırıldıklarında ise mıknatıslar birbirlerini iterler. Peki mıknatısın günlük yaşamdaki kullanım alanları nelerdir? Bununla ilgili cevaplarınızı videoyu bu kısımda durdurup verebilirsiniz. Mıknatıslar günlük yaşamda çok farklı yerlerde ve amaçlarda kullanılırlar. Örneğin buzdolabı, buzdolabı kapaklarının iç tarafında bulunan mıknatıslar kapağın hava sızdırmadan kapalı kalmasını sağlar. Buzdolapları üzerinde asılan süsler de mıknatıslıdır. Pusula, cep telefonu, televizyon gibi elektronik cihazların hoparlörlerinde ve çamaşır makinesi gibi aletlerin elektrik motorunda mıknatıslar kullanılır. Bunların yanı sıra hurdalık yığını arasında demir parçalarını toplamak için de mıknatıslardan yararlanıyoruz. Mıknatıslar kredi kartı, cep telefonu, televizyon, taşınabilir bellek, bilgisayar hafızaları, C D ve D V D gibi nesneleri olumsuz yönde etkileyerek bu nesnelerin bozulmasına ya da zarar görmesine sebep olur. Bu nedenle mıknatısları bu gibi nesnelerden uzak tutmaya çalışacağız.
Size birkaç tane sorum var konuyla ilgili. İlk olarak buradaki cisimlere bakıp bunların hangilerinde mıknatısın kullanıldığını bulmanızı istiyorum. Cisimlerimize bakalım. Birinci sandalye, ikinci pusula, üçüncü masa lambası ve dördüncü hoparlör. Az önce öğrenmiştik. Bu maddelerin, cisimlerin hangilerinde mıknatıs bulunuyor? Cevaplarınızı duyar gibiyim. Evet, sandalyede değil, pusulada. Evet, pusulada mıknatıs vardır. Masa lambasında, masa lambasında mıknatıs bulunmaz. Peki hoparlörde? Evet, hoparlörde de mıknatıs vardır. Öyleyse cevabımız ikinci ve dördüncü olacak. Burada cevaplardan bakarak doğru cevabın C olduğunu görebiliriz. Devam edelim. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen maddelerden hangisi mıknatıstan etkilenerek bozulmaz? Az önce öğrenmiştik. Mıknatıslar kredi kartlarını, C D'leri ve bilgisayar hafızalarını olumsuz etkiliyordu. Ama kitapları olumsuz etkilemiyordu. Üçüncü ve son sorumuz. Mıknatıslar yukarıda verilen maddelere yaklaştırıldığında hangilerini çeker, kaç tanesini çeker? Buradaki cisimlerimize bakalım. Sandalye, mıknatıs, biberon, gazete, iğne, kilitli iğne ve çivi. Bunlardan hangileri mıknatısa yaklaştırıldığında mıknatıs bunları çeker? Evet, mıknatıslar birbirini çeker. Doğru. Peki sandalye? Sandalye birbirini mıknatısı çekmez. Doğru. Biberon? Evet, çekmez. Gazete? Mıknatıs kağıdı çekmez. Doğru. Peki iğne? Doğru. İğneleri çeker mıknatıs. Kilitli iğne? Evet, kilitli iğneyi de çeker. Peki çivi? Evet, mıknatısımız mıknatısı, iğneyi, kilitli iğneyi ve çiviyi çekti. Toplamda dört farklı cismi çekmiş oldu. Size son olarak bir ödevim var. Evimizde mıknatıs bulunan maddeleri, cisimleri bulup inceleyelim. Ayrıca mıknatıstan olumsuz etkilenecek olan cisimleri belirleyip bu konuyla ilgili ailemize bilgi verelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dersimiz buraya kadardı. Diğer derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.